Merhaba, ben Seda Nur Güler. Karabük Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bitirme Projesi tanıtım videosudur. Bu çalışmada Contrastive Learning yöntemiyle histopatolojik görüntülerden göğüs kanseri teşhisi yapan bir model geliştirdim. Veri azlığı medikalde en büyük sorunlardan biri. Bu nedenle klasik C N N yerine öğrenilebilen, genelleyen bir yaklaşım seçtim. Projemin amacı sınırlı veriyle çalışabilen, genellenebilir bir model üretmek. Bunun için klasik C N N yerine benzerlik temelli Contrastive Learning yöntemini tercih ettim. Veri setimi Kaggle üzerinden aldım. bin beş yüzden fazla histopatolojik görüntü içeriyor. Veri setimin içindeki görseller kırk x, yüz x, iki yüz x ve dört yüz x olmak üzere büyümelerden oluşuyor. Ve ayrıca iyi huylu ve kötü huylu ayrımı da mevcut. Neden sadece dört yüz elli ve üç yüz elli görsel ile eğitim yaptım? Çünkü çalışma sırasında G P U ve Colab kısıtları sebebiyle örnek sayısını sınırlı tuttum. Ancak her sınıftan yeterli çeşitlilik alarak modelin genelleme yeteneğini korudum. Modeli eğitmek için veri setimi Drive'a yükledim. Colab ortamını Drive'a bağlayarak, bağlayarak veriler üzerinde çalıştım. Modelin genellemesini arttırmak için rastgele dönüşümlerle veri arttırma yaptım. ResNet elli tabanlı paylaşımlı bir gömme ağı kurarak iki görüntünün öz niteliklerini çıkardım ve iki görüntünün embeddingleri arasında öklit mesafe hesapladım. Böylece benzerlikleri öğrenmiş oldu. Veriyi eğitim ve validasyon olarak ayırdım. Daha sonra ön işleme yaptım. Contrastive loss fonksiyonunu tanımladım. Pozitif negatif çift oluşturdum. En sonunda da modeli derledim ve eğittim. Contrastive Learning sonrası elde edilen embeddingleri doğrudan sınıflandırma yapan bir softmax katmanıyla birleştirerek sınıflayıcı modelimi oluşturdum. Bu model artık klasik doğruluk, F bir score gibi metriklerle de test edilebiliyor. Daha sonra bu metrikleri yazdırdım. Şu anlık doğruluğum yüzde seksen dört. yüzde seksen dört olmasının sebebi ise sadece konstrüktif model ile eğitilmiş olması. Bu model sınıflandırma yapmıyor, mesafe öğreniyor. Çünkü modelin çıktısı bu iki görsel benzer mi diye soruyor. Bu iki, bu görsel iyi huylu mu kötü huylu mu şeklinde değil. Bunların çıktısını aldıktan sonra doğru tahmin ediyor mu diye görmek için beş görsel bastırdım. Ve, e, gidişatı kontrol etmek için de kayıp eğrisi çizdirdim. Ve yine aynı şekilde diğer, diğer grafikleri de çizdirdim. Daha sonra gelişmiş veri arttırma yapmaya başladım. Gelişmiş veri arttırmadan sonra daha yüksek başarı elde etmek için bu sefer ResNet ellinin son on katmanını açarak fine tuning uyguladım. Bu sayede model sadece genel görüntüleri değil, göğüs kanserine özgü doku yapılarını öğrenmeye başladı. Sınıflayıcı modelini oluş-, sınıflayıcı modeli oluşturduktan sonra fine tune embedding ağı üzerine iki çıkışlı bir softmax katman ekleyerek doğrudan iyi huylu, kötü huylu sınıflandırması yapan <clears throat> bir model oluşturdum.
Görselleri okuma, etiketleme ve model eğitiminden sonra yine tahmin metriklerini yazdırdım. Bu model artık doğrudan görselleri sınıflandırabiliyor. Başarı oranı yüzde doksan üç civarına çıktı ve R O C eğrisi de neredeyse mükemmel. Ve yine onları görselleştirdim. Burada da Fine-Tuned Classifier kayıp eğrisi mevcut. Ve yine aynı şekilde doğru tahmin ediyor mu görmek için beş tane görsel yüklemesini istedim. En son bunu Drive'ıma bu şekilde kaydettim ki daha sonrasında test etmek istediğimde tüm bloğu çalıştırmak zorunda kalmayayım. En sonunda da gerçek hayatta çalışıyor mu diye görmek için Drive'ıma tahmin adına bir klasör yükledim. Bu klasörde başka bir datasetten aldığım histopatolojik görüntüler mevcut. Bu görüntüleri buraya, bu görüntüleri bu modele yüklüyorum ve doğru tahmin edip etmediğine bak-, bakmış oluyorum. Eğer çalıştıracak olursam. Tahmin klasörümde iki tane, sekiz tane görsel varmış. Bu sekiz tanesini de doğru bilmiş. Bu projemin ilk aşamasında sadece Contrastive Learning modeli vardı. Bu model iki görüntü arasında benzerlik öğreniyordu. Ama doğrudan sınıflandırma yapmıyordu. Bu yüzden başta doğruluk gibi metrikler düşüktü veya anlamlı değildi. Daha sonra Fine-Tuned ResNet elli kullanarak embedding kalitesini arttırdım ve bu embeddingleri alan bir softmax sınıflayıcı oluşturdum. Artık model doğrudan iyi huylu mu kötü huylu mu cevabını verebiliyor. Sonuç olarak doğruluğum yüzde doksan üçe, R O C, R O C A U C değerim yüzde doksan yediye kadar yükselmiş oldu.